Bir Tek Sen tercih zamanını sunar.
Genel izleyici için uygundur.
CNN Türk ekranlarından hepinize merhaba. Ben Serra Taşkıran. Çok kıymetli konuklarımla birlikte tercih dönemi boyunca sizlere eşlik edeceğiz. Ve şu anda Türkiye'nin cennet şehirlerinden bir tanesindeyiz. Neredeyiz? Düzce'deyiz ve bugünkü konuğum Düzce Üniversitesi Rektörü çok kıymetli Profesör Doktor Nigar Demircan Çakar. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz Serra.
Hoş buldum. Tekrardan bahçede böyle güzel bir ortamda yayın yapmak çok keyifli.
Evet, yağmur izin verirse inşallah güzel bir başarılı yayın olur umarım.
İnşallah hocam. Üniversiteniz 15. yılını kutluyor bu sene ve aslında sağlık ve çevre alanında da ihtisaslaşan bir üniversite.
Doğru.
Bu alanları biraz açabilir miyiz? Sizden dinleyelim.
Tabii Düzce'mizin çok önemli sürdürülebilir kalkınmasına destek olabileceğimiz alanları var. Bunların başlıcası aslında Düzce çok önemli bir coğrafi konumda bulunduğu için özellikle sağlık alanı. Diğer taraftan da çevre, burası İSKİ'nin su havzası bölgesi. Özellikle fındık bölgesi aynı zamanda. Türkiye'nin ikinci büyük fındık üreticisi bu bölge. Aynı zamanda çevre anlamında da hem tarımsal atıkları bulunuyor olmasından dolayı hem de su havzası alanı olmasından dolayı çok önemli bir potansiyele sahip. Biz de Yükseköğretim Kurulu'nun 2016 yılında başlattığı misyon farklılaşması programı kapsamında özellikle sağlık ve çevre alanlarında ihtisaslaşmayı seçtik. Ve özellikle çevre alanında tarımsal atıkların endüstriye geri kazanımını, sağlık alanında da geleneksel ve tamamlayıcı tıp alanına odaklanmayı tercih ettik. Şu anda hem ürettiğimiz ürünlerle hem de özellikle bölgemizde yaptığımız sanayi işbirlikleriyle, örneğin tarımsal atıkların geri kazanımı konusunda odun sirkesi, fındık atıklarından üretilen mangal kömürü ve benzeri alanlarda, işte fındık atıklarından, tarımsal atıklardan sanatsal kağıt üretilmesi gibi alanlarda da çok farklı projeler yürütüyoruz.
Okuldan da biraz bahsedebilir miyiz, fakülte ve bölümlerden?
Tabii şu anda çok güzel bir alan. Orman Fakültemizin bahçesi içerisindeyiz aslında. Orman Fakültemiz 1996 yılından bu yana aslında bu bölgede faaliyetini sürdürüyor. Özellikle 2006 yılında kurulduğumuzda 3 fakülteyle biz yaşamımıza başladık. Orman Fakültesi de Teknik Eğitim Fakültesi ve Tıp Fakültemiz bu 3 fakülteyi oluşturuyorlardı. 3 fakülte 3000 öğrenciden bugün 13 30 bin öğrenciye ulaşan bir yolculuk yaptık aslında. Tabii çok lokomotif fakültelerimiz var. Hemen karşı yamacımız bizim şu anda sağlık yamacı olarak isimlendiriyoruz. Tıp fakültemiz, Sağlık Bilimleri Fakültemiz, hastanemiz İnşallah bu bölgede tamamen bundan sonra yapımını ve yaşamını sürdürecek. Diğer taraftan şu anda işte Orman Fakültemiz ve yanında hemen sosyal tesislerimiz, sosyal alanlarımız, karşı bir hilal biçiminde bizim kampüsümüz.
Zaten çok çok büyük bir kampüs yani.
Evet, karşı alanda Fen Edebiyat Fakültemiz, İşletme Fakültemiz, Yabancı Diller Yüksekokulumuz, hemen yanımızdaki binalarda İlahiyat Fakültemiz, Eğitim Fakültemiz, hemen önündeki binalarda Mühendislik Fakültemiz, Spor Bilimleri Fakültemiz yine aynı zamanda bu bölgede.
Ki gördüm inşa edilen yeni binalar da var.
Evet. Yani tabii bizim gibi üniversitelerin biraz kaderi de bu. Biz de devlet sağ olsun, devletimiz Allah zeval vermesin. Gerçekten güzel yatırımlar aldık ve o yatırımları da öğrencilerimizin ve öğretim üyelerimizin faydasına, bölgemizin faydasına kullanabilmek üzere de gerçekten büyük bir çaba sarf ediyoruz. Bu süre içerisinde hani çokça laboratuvar, çokça derslik alanı oluşturduk. Hala da yapımı süren kütüphanemiz ve spor bilimleri fakültemiz devam ediyor. Buraya 500 metre kadar uzakta Sanat Fakültemiz, Sanat Tasarım ve Mimarlık Fakültemizle çok önem verdiğimiz, özellikle bu ihtisaslaşma faaliyetlerimizin de çok önemli bir merkezini oluşturan Ziraat Fakültemiz var. Aslında böyle ay biçiminde 1600 metre dönüme yayılan bir alanda faaliyet gösteren yemyeşil bir üniversiteyiz.
Hocam aslında bu bahsettiğiniz ihtisaslaşma programında bölgeye de birçok katkısı oluyor üniversitenizin.
Olmaz mı? Yani aslında bu program aslında üniversite ile şehrin sınırlarının kalkmasına ve üniversitedeki bilginin bölgenin sürdürülebilir kalkınmasına fayda sağlayacak proje işbirliklerine dönüşmesine vesile olan bir program. Biz bu çerçevede hem maddi hem de beşeri olarak destekleniyoruz. Sağladığımız o desteklerde bölgemizin STK'larına, çiftçilerine, yine aynı şekilde sivil toplum kuruluşlarına, diğer taraftan sanayi kuruluşlarına varıncaya kadar çok farklı destekler sağlıyoruz. Bağımsız bir çiftçi adayı bile üniversitemize tıbbi aromatik bitki üretmek üzere bile başvursa A'dan Z'ye mihmandarlık yaparak fide temininden, toprak analizinden ürüne dönüştürünceye kadar uzanan bir yolculukla çiftçi adaylarımıza da yolculuklarında yardımcı oluyoruz.
Hemen notlarıma bakıyorum. Açık kapı, açık ders, açık mutfak, logo günü. Yani daha önce hiç aşina olmadığımız kavramlar sizin okulunuza girmiş.
Evet, temiz kampüs. Evet.
Bunlardan bahsedebilir miyiz?
Tabii açıklık, biraz önce ifade ettiğim aslında bir felsefe, bu açıklık felsefesi, şehirle üniversitelerin bütünleşmesi, üniversitelerin bulundukları bölgelere ışık tutacak faaliyetlerde bulunması, toplumun hizmetine adanmış olmaları aslında bu açıklık felsefesinin çok önemli bir bileşenini oluşturuyor.
Nedir bunlar?
Biz de hani bunu yansıtabilmek açısından özellikle işte rektörün ulaşılmaz, randevu alamadık, görüşülemedik türünden imajını açık kapıyla, bu felsefe, tabii açıklık felsefesinin aslında yansımaları bunlar, uygulamaları bir bakıma.
Bunlar bir felsefeyi temsil ediyor. Tamam.
İşte Özellikle işte her ayın ilk pazartesi günü benim açık kapı günüm. Kim olursa olsun, randevusuz da olsa, ne amaçla gelmiş olursa olsun mutlaka her ayın ilk pazartesi günü benimle ne amaçla olursa olsun gelen herkes görüşebiliyor.
Ki zordur rektörle görüşmek aslında.
Bu açık kapı işte bu rektörün hani ulaşamadık algısını ortadan kaldıran bir husus aslında. Diğer taraftan açık kampüs var. Şehirde özellikle şehre, üniversiteyi bütünleştiren çok önemli bir uygulama o da. Bölgemizdeki herkesi üniversitemizin kampüsü sınırları içerisinde ağırlıyoruz. Düzce Üniversitesi gönüllüsü yapıyoruz. Alanlarımızı tanıtıyoruz, davet ediyoruz ve alanlarımızda onları bütün üniversitemizin faaliyetlerini anlatıyoruz. Düzce Üniversitesi gönüllüsü yaparak buradan uzaklaştırıyoruz, uğurluyoruz. Aynı zamanda diğer taraftan işte açık mutfak var. Öğrencilerimizin devlet yemeğinden daha fazla faydalanabilmeleri ve gönül rahatlığıyla yemek yiyebilmeleri için yaptığımız bir etkinlik. Açık kürsü öğrencilerimizin kendilerini kürsüde ve kitlelere hitap ederken daha rahat hissetmeleri için oluşturduğumuz bir etkinlik. Diğer taraftan şimdi açık ders var. Üniversitemizdeki özellikle sürdürülebilir kalkınmayı ilgilendiren derslerle öğrencilerimizin dışında tüm şehri buluşturabilmek için gerçekleştirdiğimiz bir etkinlik. Her ay mutlaka bunları hayata geçiriyoruz. Logo günü her ayın son cuması özellikle personelimizin Düzce Üniversitesi mensubu olmaktan mutlu olmalarını sağlayacak ve logomuzu üstlerinde, masalarında, yaşamlarında bir yer vermelerini sağlayacak olan bir etkinlik. Yani bu tür çeşitliliklerle, yeniliklerle özellikle bir de temiz kampüsümüz var. Özellikle her ayın son çarşambası temiz kampüs günü. Ben, bütün personelimiz, öğrencilerimiz hep birlikte kampüsümüzde yapılacak ne iş varsa temizlikten tutun da tadilata, tamirata varıncaya kadar hep birlikte kolları sıvıyor ve birlikte üniversitemizin temiz ve sürdürülebilir olması için çaba sarf ediyoruz. Hani bunlar bizleri bir araya getiren, şehirle bizi bütünleştiren bu açıklık felsefesinin aslında yansımaları.
Hocam aslında sizin de bu uygulamaların birebir içinde olmanız öğrenciye bir noktada güven aşılıyor diyebiliriz yani.
Ya liderlik çok önemli. Ben mümkün olduğunca işte sınav gözetmenlikleri de yapmaya gayret ediyorum. Çünkü bir işin ucundan siz tutmazsanız aslında o işin yapılabilmesi konusunda yetki devretmek de o ölçüde zorlaşıyor. Yani bu bir yönetim bilimci olarak da aslında bunu söylemek mümkün.
Tabii.
Sizin bir rol model olarak faaliyet göstermeniz gerekiyor ki o işin bir parçası olmanız gerekiyor ki insanlardan o alanda bir beklentiniz olsun. Ben de elimden geldiğince dahil olmaya çalışıyorum bu yaklaşımla.
Yağmur da bastırdı hocam ama hemen şöyle gözlüğümü çıkartıyorum. Bu kampüs için 7/24 yaşayan bir kampüs diyebilir miyiz? Şimdi çok Büyük bir alanda ve aslında daha önce yaptığımız programlara istinaden söylüyorum.
Evet.
Öğrencilerin de çok rahatlıkla sosyalleşebildiği, yine kültürel, sportif, sosyal etkinliklerini yürütebildiği ve kampüsten belki de hiç çıkmaya gerek duymayacağı bir kampüs.
Evet.
Burada 7/24 bir yaşam öğrenci için mümkün olur mu?
Aslında şu anda 7-11 bir yaşam var. Sabah 7'den gece 11'e kadar bir yaşam var ama inşallah öğrencilerimizi Eylül ayında karşıladığımızda o 7-24 ile karşılıyor olacağız. Bilemiyorum hani ekrandan görünüyor mu ama karşıda şurada hemen renkli yeni tadil ettiğimiz bir alanımız var. O alanın içerisinde alt katında kütüphanemiz, üst katında öğrenci merkezine dönüştürdük. O alanda bütün öğrencilerimizi gerçekten çok keyifli tefriş edilmiş bir ortamda öğrencilerimizin sabaha kadar bütün geceyi geçirerek ders çalışabilecekleri, geceleri bizim çay, kahve, çorba, meyve ikram ettiğimiz bir ortamda arkadaşlarıyla grup çalışmaları da aynı şekilde yapabilecekleri, aynı zamanda bireysel okumalarını da yapabilecekleri sosyal alanla kütüphane arası bir merkez oluşturmaya çalıştık. Bu öğrenci merkezimizle birlikte inşallah Eylül'den itibaren 7/24 olarak öğrencilerimizi karşılamayı bekliyoruz.
Özlediniz mi hocam öğrencileri?
Çok özledik, özlemez olur muyuz? Bu alanlar tamamen öğrencilerimizin, ben çok büyük bir gönül bağı hissediyorum öğrencilerimizle aramda. Ümit ediyorum ki kampüsü inşallah Eylül ayında yine renklendirecekler, şenlendirecekler. Bugünler geride kalacak.
Üniversite sanayi işbirliklerinden de bahsedebilir miyiz?
Tabii biz bu yönüyle aslında gerçekten özel bir yere sahibiz. Üniversite Sanayi İşbirliği her zaman hayal edilen ama başarılamayan bir husustur. Biz özellikle ihtisaslaşma faaliyetlerimizle birlikte aynı zamanda TSO ile bölgemizdeki OSB'lerle birlikte de Üniversite Sanayi İşbirliği'ni hayalden gerçeğe dönüştürmeyi başardık. Yaklaşık öğretim üyelerimizin 1/3 kadarı tamamen sanayi kuruluşlarında ama danışmanlık, ama eğitim, ama proje işbirlikleriyle birlikte çalışıyorlar sanayi temsilcileriyle. Aynı zamanda hem TSO ile yine bölgemizdeki OSB'lerle yaptığımız lisansüstü işbirliği anlaşmalarıyla, staj anlaşmalarıyla örneğin sanayide çalışanlara üniversitemizde yüksek lisans ve doktora yapma şansı veriyoruz. Sanayide çalışanlar üniversitemizde uygulamalı derslere giriyorlar ve sahadaki bilgiyi öğrencilerimizle paylaşıyorlar. Yine staj anlaşmalarımızla da bölgemizdeki sanayi kuruluşlarında öğrencilerimizin iş yeri eğitimi ve stajlarını yapmalarını da kolaylaştırıyoruz. Böylelikle hem Teknopark hem de bizim kendi teknoloji transfer ofisimiz ve özel üniversite sanayi işbirliği alanımızda bölgemizdeki sanayi iş kuruluşlarıyla tamamen bir bütünleşme sağladığımızı da söyleyebilirim.
Aslında Teknopark'ta da yönetim kurulu başkanlığı yürütüyorsunuz şu anda.
Evet, yani rektör doğal olarak Düzce Teknopark'ın yönetim kurulu başkanı. Teknopark'ımız da zaten öğretim üyelerimiz ve sanayicilerin bir arada bulunduğu ve özellikle Ar-Ge projeleri vesilesiyle birlikte çalıştıkları çok önemli bir girişimcilik alanı.
Şimdi İletişim Fakültesi öğrencileri için aslında çok önemli bir noktadır. Üniversitenin kendine ait bir radyosunun olması.
Doğru. Hı hı.
Ben okuduğum zaman benim okulumda bir radyo yoktu. Ben hatta başka bir üniversiteye giderek radyo programı yapıyordum. Çok keyiflidir. Bunu yapan öğrenciler de bilir.
Evet.
Sizin iletişim fakülteniz kapsamında da radyo düet var.
Evet, doğru.
Bundan da bahsedebilir miyiz?
Tabii bizim aslında Sanat Tasarım ve Mimarlık Fakültemiz içerisinde radyo, televizyon ve sinema bölümümüz var. Hem lisans hem yüksek lisans hem de doktora eğitimi veriyor. Ama bunun da dışında tüm üniversitemiz öğrencilerinin katkı sağlayabildiği, işte sanattan edebiyata, spordan sağlığa pek çok konunun konuşulduğu ve işte özellikle işte içinde bulunduğumuz bölgede diyelim Hendek ve Bolu arasında yaklaşık şöyle bir 100 kilometre karelik bir alan içerisinde kapsama alanı olan 94.5'ten dinleyebilecekleri herkesin, bütün öğrencilerimizin de emekleriyle aslında şekillenen çok kıymet verdiğimiz bir radyomuz var. Yakın zamanda daha henüz Radyo, Televizyon ve Sinema Uygulama Araştırma Merkezimizi de kurduk ve inşallah daha geniş bir alanda yapım stüdyolarıyla, kendine özel programlarıyla inşallah bir televizyonumuz da olacak radyo ile birlikte ve öğrencilerimiz de bu alanda hem stajlarını yapma şansına sahip olacaklar hem de hobi olarak bu alana ilgi duyan gençlerimiz de kendilerini inşallah bu faaliyetlerle ifade etme şansı bulacaklar. Bu alanımızın gerçekten özellikle hem canlı yayın yapma imkanı sağlayacak olması hem de eş zamanlı televizyon ve radyo faaliyetlerini de bütünleştirmesi açısından çok önemli olacağını düşünüyorum.
Evet. Uygulama zaten her şeyin ötesinde, teorikten çok daha önemli.
Çok önemli, kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Yani iletişim fakültesi içinde, yine tıp fakültesi içinde öğrencinin birebir uygulama içerisinde olması gerekiyor.
Biz şöyle, aynen Serra, şöyle tabii ki biz öğrencimizi malzemesiz bırakmamaya çalışıyoruz. Laboratuvar olanakları, özellikle uygulamaya yönelik alanlarda öğrencimizin sahip olması gereken, yani dokunması gereken malzemeleri mutlaka burada sağlamaya gayret ediyoruz. Her geçen yıl o olanaklarımızda hem laboratuvar anlamında hem de işte biraz önce ifade ettiğimiz gibi radyo televizyon anlamında sürekli olarak gelişiyor. Biz de kendimizi güncelliyoruz. Her yıl o yıl hangi öğrencilerimiz aramıza katılıyorsa o alanın uygulamaya yönelik ihtiyaçlarını masaya yatırıyoruz ve birimlerimizle istişare içerisinde gereğini yaparak karşılamaya çalışıyoruz. Bu sebeple ekipman, donanım, laboratuvar ve teçhizat konusunda gerçekten nitelikli ve her geçen gün gelişen bir altyapımız olduğunu söyleyebilirim.
Hocam zaten üniversiteye girdiğiniz anda da o lezzet, o kaliteli, evet o lezzet hissediliyor.
Hissediliyor değil mi?
Son olarak toparlamak gerekirse neden öğrenciler Düzce Üniversitesi'ni tercih etmeliler?
Çünkü Düzce çok güzel bir coğrafya. Düzce herkesi kucaklayan bir coğrafya. Düzce yeşiliyle, mavisiyle ve sürdürülebilir yapısıyla gerçekten çok çok güzel bir coğrafya.
Cennet gibi zaten.
Biz de bu coğrafyanın içerisinde öğrencisine kıymet veren bir üniversiteyiz. Değer üretmek isteyen öğrencilerimiz bizlerle birlikte değer üretmek için bizi tercih etsin.
Hocam kıymetli bilgilerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Rahmetle birlikte sizi uğurluyoruz. <laughs>
Evet, yağmura rağmen yayını kesmedik çünkü çok keyifli bir bölüm oldu. Tercih zamanı bugünlük sona eriyor. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bitexen tercih zamanını sundu.